Ekşi Mayalı Ramazan Pidesi Tarifi. Malzemeler: yüz yirmi gram aktif ekşi maya, üç yüz gram standart beyaz un, iki yüz gram soğuk su, bir silme tatlı kaşığı tuz, üzeri için bir yumurta sarısı ve üç yemek kaşığı su, susam ve çörek otu. Hazırlanışı: Maya, su ve unu derin bir kapta homojen bir şekilde karıştırın. Üzerini streç filmle örtüp otuz dakika kadar dinlendirin. Hamuru unladığınız tezgaha alıp tuzu üzerine serpin ve üç ila dört dakika kadar katlayarak ve gerektiğinde unlayarak yoğurun. Hamuru kaba geri koyup streç filmle örtün ve bir saat dinlendirin. Üzerini açıp kaptan çıkarmadan alttan alıp üste koyarak on ila on beş kez katlayın. Aynı katlama işlemini birer saat arayla iki kez daha yapıp yine üzerini örtün ve buzdolabına kaldırın. yirmi dört saat dinlendirip buzdolabından çıkarın, katlayarak yoğurun. Hamuru yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye alıp elinizle yuvarlak şekil verin ve oda sıcaklığında iki saat dinlendirin. Yumurta sarısı ve suyu küçük bir kapta karıştırın. Karışımı pidenin üzerine sürün. Kenarlarından bir santimetre boşluk bırakarak parmaklarınızla halka şekli verin. Ortasını kare kare olacak şekilde yine parmaklarınızla şekillendirin. Üzerine susam ve çörek otu serpin. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirin.